Arkadaşlar, benim komşularımın hepsi Yahudi. Ve onlar hakkında o kadar çok şok edici şeyler öğrendim ki. Biz her cumartesi sabahı erkek arkadaşımla birlikte aynı saatte işe gidiyoruz. Ve aynı saatte Yahudi komşularımı da E5'te bayağı arabanın gittiği yolda koşarken görüyorum. Ama bunlar benim karşı komşum ve kapıların önünde 4 tane <laughs> arabaları var. Diyorum ki bunlar sabah koşusuna çıkıyorlar herhalde ama sabah koşusuna neden topuklu ayakkabıyla çıkıyor bir kadın ve bu adam sabah koşusuna neden kafasına şapkayla çıkıyor? Yahudi erkekler inanıyor ki buralarında örgü bırakıyorlar biliyorsunuz. O örgüler ne kadar kalın ve uzun olursa öldüklerinde melekler o örgülerden tutup onları cennete taşıyacak ve o örgüler ne kadar uzun ve kalın olursa melekler bu işi o kadar kolay yapabilecekler. Meleklerin işini kolaylaştırmak için buradaki örgülerini uzatıyorlar. Her neyse, konuya geri dönelim. Ben her sabah 8'de erkek arkadaşımla işe giderken komşularımı koşarken görüyorum. Ben diyorum ki John, hani söyle arabaya alalım biz bırakalım. Hani bunlar niye böyle hani bir yere yetişiyorlar. Ve öğreniyorum ki Yahudiler cumartesi günleri araba kullanmaları yasak. Elektrik kullanmaları yasakmış. Yani adamlar cumartesi günleri araba kullanamıyorlar. Cumartesi günleri yemek pişiremiyorlar. Cumartesi akşamları elektrik çalıştıramıyorlar. Yani özeti bu. Bu yüzden araba kullanmak için her yere yürüyerek gidiyorlar. Yemek pişiremiyorlar. Bir önceki pişirdikleri cuma gününden harıl harıl yemek yapmaya başlıyorlarmış ki ertesi gün yemek pişirmek için ocak açmaları lazım. Ateş yakmaları da kesinlikle yasak cumartesi günleri. Yani cumartesi günleri onlar da bizdeki cuma gibi kutsal bir gün. Müslümanlarda cuma kutsal gün, Yahudilerde cumartesi kutsal gün. Ve bu kutsal güne 41 tane şey yasak. Ama en çok beni böyle şaşırtan şey elektriğin yasak olması. Çünkü elektriksiz nasıl yaşarsın? Buzdolabının fişini çekiyorlar cuma günlerinden cumartesiye hazırlık olsun diye. Soğuk yemekler yiyorlar. Sabah sana kahve yok, bir şey yok. Araba süremiyorsun. Hiçbir şey yapamazsın ki, kitlenir kalırsın, elektrik yok. Ama tabii ki bu da onların dinleri, saygı duyuyorum. Ben buna bir kültür olarak baktığım için çok şaşırdım. Çünkü gerçekten her sabah adam koşuyor ve adam çok varlıklı bir adam. Biliyorsunuz ki Yahudilerin hepsi inanılmaz zengin insanlar yani. Asla da göstermezler. Neyse. Yani diyorum ki bunlar niye koşuyor falan. Sonra erkek arkadaşım bana bahsedince ve benim oturduğum çevrede herkes Yahudi. En azından benim mahallemin çoğu Yahudi diyeyim. Bu 41 tane yasak şeylerden. Sonra ben bunu öğrendikten sonra tam evlerimiz karşı karşıya. Hani böyle biraz meraklıyım. Öğrenmek istiyorum. Çok ilginç geldi bana çünkü. Hani böyle camdan bakınca onların evini görüyorum. Gerçekten cumartesi günü kapkaranlık ev yani. Işık yok, elektrik yok. Her şey yasak yani. Bir gün öyle uyansam mesela, Yahudi olsam ve cumartesi sabahına uyansam muhtemelen kafayı yerdim. Yani kahvemi içemeyeceğim, sıcak yemek yiyemeyeceğim. Her şey yasak onların cumartesi günü ve çok ilginç benim için.